Arkadaşlar, evet hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugünkü videomuzda Eyes oynuyoruz. Uzun zamandır Eyes oynamıyordum. Ve bir oynayayım dedim. Eyes'ın nasıl oynanıldığını hatırlıyorum da çok garip oldum ya. Eyes ne zamandır oynamıyorum. Aylarca oynadım Eyes. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olabilmeniz için de. Tank tank. Şuradaki Eyes yakalayamaz, o zaten gidecek. Kapanmadım kapı. İstedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Ee, şu an Eyes'ı normal modundayım galiba. Bakmadım hiç onlara. İki dakika Eyes oynayalım ya. Uzun zamandır oynamıyoruz. Hatta nerede? O döndü mü? Nereye? Yine buralarda. Tak. Tak. Üst katı çıktı. Biz iki dakika aşağı inelim. Koş koş koş. Abi alamıyorum. Uzun zamandır oynamayınca. Tabii her zamanki gibi Babacı'ya alışmışız. Eyes oynamıyoruz uzun zamandır ya. Ne zamandandır Eyes oynamadığımız için. Allah. Uy, burada. Şimdi ben ne yapacağım? Kapımın önünde bir de ya. Şerefsiz. Ice'ı görün arkadaşlar. Ice S. Evet, Eyes oynuyoruz.
Evet, Aysa devam ediyoruz. iki dakikalığına bir konuşamadım. Bir ses alakalı bir şey oldu. Onu hemen düzelttim. Sorun oldu. Onu hemen çözdüm. Ve tekrar geldim. Şu an ses düzelmiş olması gerekiyor. Hayır, kaç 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 kaç. Oh. Dibimizde dibimizde. Eskiden eskiden bilir şuradan Ice girebiliyordu. Şu duvardan Ice girebiliyordu. Aa, benim gözüm yok. Ben nereden bileceğim bu nereye gitti? İnşallah aşağı kattadır. Aşağıda dolaşıyor. Çok çok iyi ya. Aşağıda dolaşması. Hadi son üç. Bunları alıyorum lazım olur diye. Bir tane son iki. Hadi son iki tane kaldı. Birazcık çok yavaş oynadım ya. beş dakikada. Son iki bitti. Riski alabilirim. Şuradan geçebilirim. İnşallah orta kata atar. Çok kötü oldu. O da üste çıkmaya çalışıyor. Şu an üst kata çıkarsam ve oyun tam altı dakikada. Evet, evet, evet. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bunu mu alsam, bunu mu? Bunu alayım. Bay bay.